Herkese merhaba. Bugün sizlere Toyota markasının yeni elektrikli Corolla modelini tanıtacağım. Toyota, dünyanın en çok satan otomobili Corolla için tarihi bir adım atıyor. Japonya'da düzenlenen Japon Mobility Show'da tanıtılan üretim modeline yakın Corolla Concept Plug-in Hybrid, elektrikli ve benzinli seçeneklerin yanı sıra alternatif yakıtlarla da çalışabilecek esnek bir altyapıya sahip olacak. bin dokuz yüz altmış altıdan bu yana hatchback, sedan, vagon ve kupe gibi pek çok gövde tipiyle karşımıza çıkan Corolla, elli beş milyondan fazla satışla tarihin en çok satan otomobili olmayı başarmıştı. Toyota'nın yaklaşımı, otomobil dünyasında uzun süredir merak konusu olan elektrikli araç stratejisini değiştirebileceğinin sinyallerini veriyor. Şirket, bu yıl güncellenmiş B Z serisi, B Z Woodland, yeni C H R Compact Crossover ve üzerinde çalışılan elektrikli Land Cruiser ile portföyünü genişletmişti. Ancak uygun fiyatlı bir elektrikli Corolla küresel çapta etkileyici bir dönüşüm sağlayabilir. Corolla konsept tasarım açısından önceki modellere kıyasla oldukça cesur bir çizgiye sahip. İki tonlu siyah ve gümüş renkli gövdesi, ince led farlar ve ızgara boyunca uzanan yatay bar ile dikkat çekiyor. Aracın ön sol tekerleğinin arkasında şarj portu bulunuyor ve Toyota'nın görsellerinde batarya şarj durumu göstergesi de yer alıyor. İç tasarımda ise üç kollu direksiyon simidi, geniş ekran paneli ve sürücü ile yolcu arasında konumlandırılmış dokunmatik kumanda alanı öne çıkıyor. Yolcu koltuğu önünde ayrı bir ekran yer alması özellikle Çin pazarı için tasarlanmış bir özellik olarak yorumlanıyor. Güç aktarma sistemleriyle ilgili detaylar henüz paylaşılmadı ancak aracın hem benzinli hem de hibrit versiyonlarının Toyota'nın yeni ultra verimli motorları ile desteklenmesi bekleniyor. Bilindiği üzere Toyota bir nokta beş ve iki litrelik yeni nesil motor ailesi üzerinde çalışıyor. Elektrikli versiyon ise özellikle dünya çapında uygun fiyatlı ve kaliteli E V ihtiyacını karşılaması açısından önem taşıyor. Şu an sadece bir konsept olsa da sedan, yirmi bir inç Y kollu jantlar ve keskin hatlı modern gövdesiyle yeni Corolla'nın nasıl olacağına doğrudan bir bakış sunuluyor. Konsept araçlarda cesur dokunuşların olmasına alışık olsak da bir üretim modeli adıyla sunulması Toyota'nın gelecek Corolla'da tasarım dilini ciddi şekilde ilerletmeyi planladığını gösteriyor. Mevcut nesil iki bin on sekizde piyasaya sürüldü ve artık yedi yaşında. Bu nedenle Toyota, global satış rekorları kıran modelini uzun süre eski tasarımıyla tutmak istemeyecektir. Yeni nesil Corolla'nın iki bin yirmi altı sonu veya iki bin yirmi yedide piyasaya sürülmesi bekleniyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.